Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizleri çok özledim. Merhaba. Aa, sen de nereden çıktın?
Kamurancığım hoş geldin. Şelalecim arkadaşın gelmiş. Önce ona selam verelim.
Aa, birden çıkınca unuttum. Selamün aleyküm arkadaşın, hoş geldin. Aleyküm selam.
Aa çocuklar, sizi tanıştırmadım.
Neden tanıştırmadın?
Çünkü Kamuran ilk defa geliyor.
Evet, ilk defa geliyorum.
Bu arkadaşımızın ismi Kamuran, Şelale'nin arkadaşı.
Senin arkadaşın. Merhaba çocuklar. Sizlerle tanışmaktan çok memnun oldum.
Evet, nerede kalmıştık? Selamlaşmaktan bahsediyorduk.
Evet, selamlaşmaktan bahsediyorduk.
Bir topluluğa girdiğimizde veya bir tanıdığımızla karşılaştığımızda selam veririz.
Tanımadığınız kişileri?
Onlara da selam veririz. Yanımızda bir büyüğümüz varken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aranızda selamı yayın buyuruyor.
Nasıl?
Tabii ki bol bol selam vererek. Hadi şimdi bir selamlaşın.
Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Yaşasın İslam. Elinizde Kur'an, kalbinizde iman. Tek Allah'a inanan, neslenanız neslenan.
Sen nereden biliyorsun bunları Kamuran?
Ben bilirim. Ben öğrenmeyi çok severim. Okulda öğrendim. Ben de öğrenirim. Ne var ki yani şimdi?
Tabii ki öğrenebilirsiniz. Selamlaşmak Peygamber Efendimizin sünnetidir. Yani sürekli yaptığı bir şeydir.
Ben de unutmamalıyım o zaman. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Peki selamun aleyküm ne demek biliyor musunuz?
Aa, ben dinliyorum. Ben de dinliyorum.
Selamun aleyküm demek Allah'ın selamı üzerinize olsun demek.
Yani dua etmek gibi. Aa, ben de diyecektin. Aynı dua gibi. Ama ben dedim. Ben de diyecektin ama.
Tamam çocuklar, evet, dua etmek gibi selam verdiğimiz zaman o kişiye dua etmiş oluyoruz aynı zamanda.
Çok güzelmiş.
Bir soru daha soracağım size.
Tamam, sor bakalım.
Mesela hangi durumlarda selam veririz? Yani şöyle söyleyeyim. Kimler kimlere selam verir?
Tabii ki insanlar insanlara selam verir. O zaman hayvanlar da hayvanlara mı selam verir?
Evet, yani selam verebilirler tabii ki ama biz onların dilini bilmiyoruz. Belki de selamlaşıyorlardır kendi dillerinde. Benim söylemek istediğim şöyle. Yani bir kişi oturduğunda ayakta olan kişi ona selam verir. Hadi bunu bir deneyelim.
Tamam. Kamuran otursun. Neden ben oturuyormuşum? Tamam, o zaman ben oturayım. Neyse neyse vazgeçtim, ben oturacağım.
Evet.
Oturdum.
Sen de şimdi ayakta gel bakalım Şelale.
La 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 la. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Evet, çok güzel oldu. Veyahut da bir kişi bir topluluğa girdiğinde oradakilere selam verir.
Sınıfa girdiğinizde selam verdiğiniz gibi mi?
Evet. Veya bayırdan aşağı inen birisi bayırdan yukarı çıkan kişiye selam verir. Hadi bunu da yapalım.
Ben bayırdan yukarı çıkayım. Ben de bayırdan aşağı ineyim.
Tamam, hadi bakalım.
Çıkıyorum. İniyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Harikasınız. Siz selamlaşmayı öğrendiniz.
Tabii ki öğrendik.
O zaman birlikte şarkımızı söyleyelim.
Yaşasın şarkı zamanı. Ben de söyleyeceğim.
Tamam, sırayla söyleyebilirsiniz.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeşini görünce unutma her an. Selam ver selam, selam ver selam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Parkta karşılaşınca, yolda el sallayınca. Selam ver selam, selam ver selam. Selam vermek peygamberin sünneti. Üzerinize olsun Allah'ın rahmeti, bereketi. Selam vermek peygamberin sünneti. Üzerinize olsun Allah'ın rahmeti, bereketi.
Evet çocuklar, bugünlük de bu kadar.
Bitti mi?
Evet, bitti maalesef.
O zaman selam vererek veda edelim arkadaşlarınıza.
Evet, selam vererek ayrılalım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın çocuklar. Allah'a emanet olun.